Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Happy Glass oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir başlayalım. Aa dur. Şey çok hızlı başladı. Çok hızlı başladı. Neyse şöyle hemen çizelim. Evet. Evet arkadaşlar, güzel Happy Glass oynuyoruz. Böyle, böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle oyunumuza başlayalım. Bu bardağın mutlu olması gerekiyor. Devam edelim. üç yıldız aldık. Hadi. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz çıkar elli kaldı. Evet, iki yüz elli varmış, tamam. Ee, next level diyelim. Bakalım zor çıkacak mı? Niye böyle bir şey yaptınız? Adam yeni bayrak çıkarttı lan. Yine yanlış. Mor ne alaka? Yeni bayrak çıkartıyorlar. Oha. Harbiden yeni bayrak şey bayrak çıkarttı. Evet, bardağımızı mutlu edeceğiz. Fail dedi. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bardak kral oldu. Nasıl lan? Yine doldu bardağımız, yine güldü. Ve taştı hatta. Onu içebilen var mı? Evet, bayağı bir doldurduk şeyimizi. Arkadaşlar bizim doldurduğumuz bardak, bu da bardağımızı doldurduğumuz sürahi. Şey, damacana. Neyse devam edelim. Next level diyelim. Şimdi acaba bu bölümde ya reklam çıkmasın.
Aşağı saymamaya devam et. Çünkü bu oyun için yüksek zeka gerekir. Böyle diyen Cemil görmemiş.
Gerek yok ki bana. Çünkü bende zaten var.
Ayrıca söz vermemiş.
Hatta belki bu oyunun videosunu da çekerim arkadaşlar. <laughs> Çünkü çok kolay bir çözümü var onun. Tamam. Evet arkadaşlar, günün sorusu tekrar. En sevdiğiniz içecek hangisi? Hemen arkadaşlar. Günün sorusu kağıdınızı yazın. Aslında günün değil. Saatin soru yok. Dakikanın sorusu. Benim için öyle yani. Şimdi niye diyeceksiniz? Ben çünkü dakikada video çekiyorum. Saat de demeyelim. Dakikadan bir büyük şey çıkartalım. Saat birimi.
Kim yapıyor? Ben şu an basmıyorum. Oha. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendisi yaptı. Hayır. Azıcık gitsin bari, bari bu arada. Hiç mi gidemedi ya? Aha buldum. Hii, yine yapamadım. Hadi be. Ben yapacağımı artık biliyorum. Evet, doğru. Çağın nasıl ya? Doğru, tamam. Evet, zaten arkadaşlar bugün üç video atacağım. Hatta iki tanesini attım, bu üçüncü. Belki dört video çekerim. Yakında P U B G'yi de oynayabiliriz. İskelet oynadım mı? Oynadım mı? Oynamışımdır ya. Herkes oynamıştır. Ama ben sildim. Ama geri yükledim. Sırf video için. Sırf sizin için. Böyle değişik bir şey yaptım. İşe yaramıyor mu? Hadi be, çok az kalmıştı. Şöyle şurayı kapat. Doğru mantık mı? Evet. Level ona kadar arkadaşlar şey yaptım. Level ondan sonra şey yapacağız. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye adamı oğlatıyorsun? Bundan çok mutlu. U dedi. <laughs> Şu an çok mutlu. Şu an bayağı mutlu. Oraya girdi ya, hem korkmuyor. Ha. Arkadaşlar bu oyunu da oynayacağız. Kazandık. Bu kadar kolay mıydı? Pat. Küt. Pat. Pat. Aha, elime çarptı.
Kop. Neyse arkadaşlar ya. Bayağı bir reklam çıktı. Hep Glass oynayacağız dedik. Ben bu bölümü hala mı geçememişim lan? Böyle yapacağız işte. Niye dolmuyor ya? Neyse doldu. Level dörtte takılı kaldım. Level altıda bırakalım ya. Hiç level onu beklemeyelim. Bakın çok reklam çıkıyor.
Supremacy bin dokuz yüz on dörtte oynayabileceğin en zor ülkeler var. Supremacy bin dokuz yüz on dörtte yeni bir maça başladığında tüm dünya sana
Ya bu bölümü geçti. Bir damlacık suyu da kaybettim ya. Arkadaşlar çok reklam çıkıyor. Ben bunu hallettikten sonra buna devam edelim. Ee, şu an zaten videomuz kaç dakika olmuş? yedi dakika. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Şöyle. Heh. Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.